Merhabalar, konumuz bilgisayara Brawl Stars nasıl indirilir, nasıl kurulur? Bunu size çok güzel basit yöntemlerle anlatacağım. İlk önce yapmamız gereken bilgisayarda internet sayfamızı açıyoruz. Google'a geliyoruz. Memu Play yazıyoruz. Daha sonra arıyoruz bunu. Açılan sayfada burada memuplay nokta com, bu orijinal sitesi. Buna gidiyoruz. Başka emülatör programları da var ama bunu tavsiye etmemin sebebi düşük bilgisayarlarda, düşük RAM, işte özellikleri düşük bilgisayarda da çalışıyor. Bunun için size bunu öneriyorum bu oyun için. Daha sonra buraya geldiğinizde şöyle ekranı büyüteyim. Download kısmı var. Bunu yükleyeceğiz bilgisayara. Tıkladık. Yükleme başlayacak şimdi. Yükleme otomatik başlamazsa şuraya tıklayın. Click here diye. Evet arkadaşlar, sol alta indi yükleme programı. Buraya tıklıyoruz. Her tarayıcı farklı yere inebilir. Kimi sağ üst köşe, kimi sağ alta, kimi de bu köşeye. Bak buraya indi. Buraya tıklıyorum ben. Açacağız şimdi. Kuruluma başlayacağız. Windows'unuz yükleme için izin isterse evet diyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Şimdi kurulum ekranı gelecek. Bu ekran geldi. Bu ekran geldikten sonra buradan next diyelim. Tekrar next diyoruz. Accept diyoruz. Kabul ediyoruz. Bu kısımda ücretsiz antivirüs önerisi var. Buna kabul etmiyorum. Yükleme başladı. Memu Play emülatörün yüklenmesini bekliyorum. yüzde yüz olunca devam edeceğiz. Yükleme tamamlanıyor. yüzde yüz oldu. Kurulum işlemi tamamlandı. Bu bayağı bir uzun sürüyor yani. Kimi bilgisayarda üç dakika, kiminde beş, kiminde on dakika sürebilir. Ben video olduğu için ara kısımları atlıyorum. Yükleme tamamlandı. Finish diyoruz. Şöyle açılmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yükleniyor. yüzde yüz olmasını bekliyoruz. Alttan çubuk gidiyor. Ekran şimdi açılacak. Açılmasını bekliyoruz. Ekran böyle açılır. Şurayı kapatalım. Şurada bir reklam gösterdi. Normal ana sayfasını buraya geldik. Bu ekran açılınca buraya geliyoruz. Brawl Stars yazıyoruz. Burada çıktı hemen. Tıklayalım. Bilgiler kontrol ediliyor diyor. Tabi giriş yapmamız lazım. Bir Gmail hesabınız olması lazım. Ya telefonunuzdaki, tabletteki Gmail'inizi buraya girersiniz ya da yeni bir hesap oluşturursunuz. Açılmasını bekleyeceğiz. Gmail'imizi buraya gireceğiz. Evet, burada diyor. İsterseniz hesap oluşturun, isterseniz var olan Gmail'inize girebilirsiniz diyor. Ben kendi Gmail'imi giriyorum buraya. Onu size göstermeden atlayacağım, geçeceğim. Evet, e-postamızı girdik, ileri dedik, şifre sordu, tekrar devam ettik. Tekrar bir soru sordu, kabul ettik, devam ettik. Google Play'in açılmasını bekliyoruz. Aynı telefondaki, tabletteki gibi olacak. Telefonunuzdan güvenlik uyarısı verebilir. Başka bilgisayarda, başka yerde oturum açtığınız için. Bundan korkmayın. Telefonunuza uyarı gelecektir. Bilgisayarda oturum açtığımız için telefondaki sorulara evet ben açtım diye cevaplayabilirsiniz. Kabul et, işte ne soru sorarsa onaylayabilirsiniz. Reklamdan çıkınca böyle kapatın çarpıdan. Şimdi tekrar buraya Brawl Stars izliyoruz. İlk tıklamamızda açmadı. Oturum açmamızı söyledi. Ondan sonra bunu yükleyin dedi. Bunun için buraya tıklıyoruz. Şimdi oyunu bulacaktır. Oturum açtığımız için oyun direkt gelecek. Evet, burada yüz otuz yedi megabayt, bunu bilgisayara indireceğiz. Gördüğünüz gibi yükle diyoruz. Bilgisayara indirilmesini bekliyoruz. İndirme tamamlandı. Yüklenmesini bekliyoruz oyunun. Evet arkadaşlar, her şey tamam. Sadece aç diyeceğiz. Oyuna giriş için. Basıyoruz aç'a. Çalışması, çalışması için bir yükleme yapıyor. Onun da bitmesini bekliyoruz. Lütfen bekleyin diyor, yükleniyor. Ekranımız açılıyor. Oyun açılmasını bekliyoruz. Sağ tarafa baktığınızda bilgisayarda hangi tuşlarla oynayabileceğinizi gösteriyor. Bunlara bakın. Eğer böyle bir sorun verirse uygulamayı kapat, bekle. Bekle deyin. Oyun açılacaktır. Yükleniyor. O hatayı biraz kasmadan dolayı bazen veriyor. Saniyelik yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz kuruldu. Şöyle oyunun sesini kısayım buradan. Şuradan kısabilirsiniz. Sağdan gördüğünüz yerden. Buradan ayarlar her şeyini görebiliyorsunuz. Brawl Stars bilgisayara kuruldu. Bu oyunu kurduk arkadaşlar. MEmu Play emülatör yardımıyla. Başka emülatörler de var. Mesela benim bilgisayarda BlueStacks var. Bunu da internetten indirip kurarsanız bu oyunu buradan da indirebilirsiniz BlueStacks'ten. Ama bu BlueStacks'i kurmanız için bilgisayarın biraz iyi olması gerekiyor. Çünkü çok kasar. Daha iyi bir bilgisayar için bu. Tabii düşük bilgisayarlar için ve diğer bilgisayarlar için kolay indirme olsun diye MEmu Play'i önerdim. Bunu kurduk. Oyunun kurulumunu yaptık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna tıklayalım. Sadece destek olmak amaçlı. Abone olun, destek verin. Başka bir şey istemiyorum. Sadece sağ aşağıda abone ol var. Ona tıklayın. Kanalıma abone olun. Yorumlarınız, sorularınız varsa, istekleriniz varsa aşağıda bekliyorum. Aşağı yorumlara yazın. Gelecek eğitimlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.